Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden biri olarak hafızalarda yer eden Müjde Ar, uzun zamandır kameralardan uzak bir yaşam sürüyordu. Ancak son günlerde yaşadığı ciddi sağlık sorunu hem sevenlerini hem de sanat camiasını derinden etkiledi. Ünlü sanatçının damarlarının yüzde doksan beş oranında tıkalı olması nedeniyle acil bir kalp ameliyatı geçirdiği öğrenildi. Bu durum hem Müjde Ar'ın hem de Türk sinemasının büyük bir kaybı olarak değerlendiriliyor. Müjde Ar, sağlık durumu hakkında yaptığı açıklamada damarlarındaki tıkanıklığın diyabete bağlı olarak geliştiğini belirtti. Sanatçı, sigara ve alkol kullanmadığını vurgulayarak sağlık sorunlarının tamamen diyabetin bir sonucu olduğunu ifade etti. Ameliyatın iki saat sürdüğünü ve oldukça riskli bir süreç olduğunu belirten Ar, yaşadığı halsizliği eşinin düzenli check-up'ı sırasında dile getirdiğini ve bu durumun sağlık ekiplerini harekete geçirdiğini söyledi. Eşinin check-up'ı sırasında kendisinin de sağlık kontrollerinden geçirildiğini ve bu tetkikler sonucunda damarlarındaki ciddi tıkanıklığın fark edildiğini belirtti. Müjde Ar, ameliyat öncesinde halsizlik ve yorgunluk gibi belirtiler yaşadığını, ancak bu belirtilerin ne kadar ciddi olabileceğini bilmediğini açıkladı. Ameliyatın ardından sağlık durumunun nasıl seyrettiği konusunda daha fazla bilgi verilmiş değil. Sanatçının sağlık durumu hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmamışken, sevenleri ve Yeşilçam camiası büyük bir endişe içinde. Müjde Ar, sinema kariyerinde birçok unutulmaz projeye imza atmış bir sanatçı olarak tanınıyor. Hem ekranlarda hem de sahnede gösterdiği performanslarla geniş bir hayran kitlesi edinmiş olan Ar, son yıllarda herhangi bir projede yer almamış olmasına rağmen sosyal medyada aktif olarak gündemde kalmayı başarmıştı. Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar ve gündeme dair tepkileriyle sık sık dikkat çeken Ar, bu sağlık sorunu ile yeniden kamuoyunun ilgisini çekti. Sanatçının sevenleri sağlık durumunun iyileşmesini ve eski sağlığına kavuşmasını temenni ediyor. Müjde Ar'ın iyileşme süreciyle ilgili daha fazla bilgi ve gelişmelerin yetkililer tarafından açıklanması bekleniyor. Hem sanat camiası hem de sevenleri ünlü sanatçının en kısa sürede sağlığına kavuşmasını ve yeniden projelerde yer almasını dört gözle bekliyor. Bu süreçte Müjde Ar'ın yaşadığı sağlık krizi sadece kişisel bir trajedi değil, aynı zamanda Türk sineması için de büyük bir kayıp olarak değerlendiriliyor.